Thapki ailesine bütün gerçeği söylemiş olmalı. Şu an kim bilir neler hissediyorlardır. Thapki'yi arasam mı acaba?
Thapki telefonunu burada unutmuş. Dhruv. Alo, merhaba Dhruv.
Merhaba efendim. Olanlar için gerçekten, gerçekten çok üzgünüm. Biliyorum, aslında şu an ben de yanınızda olmalıydım.
Thapki eve dönmeden seni arayıp babasının durumunu haber verdi demek.
Evet, kendisi nasıl?
Şükürler olsun, şimdi daha iyi. Dinle. Thapki gelince söylersin, telefonu burada unuttuğunu bilmiyor olabilir.
Tamam. Thapki kimseye gerçeği söylememiş. Babasının rahatsızlığı engel olmuş olmalı. Peki ama Thapki oradan ayrıldığına göre şu an nerede olabilir? Çünkü eve dönmedi.
Thapki bu ailenin bir gelini anne. O artık Bihan'ın karısı. Bu yüzden burası onun evi. Böyle çekip gitmemeliydi. Bu hiç doğru değil. Ne oldu oğlum? Sorun nedir? Söylesene.
Anne, Thapki evinde değil. Nereye gittiğini bilmiyorum. Onu bulmaya çalışacağım. Eğer Thapki'ye kötü bir şey olduysa o zaman seni asla affetmem.
Ailemi üzemem. Gerçeği söyleyerek onları incitemem. Buna hakkım yok benim. Dhruv artık hayatımda yok. Bütün hayallerim alt üst oldu.
Ben burada olduğum sürece yalnız olmam mümkün mü? Ben seni kendi öz kızım kabul ettim. Bir çocuk babası yaşadığı sürece asla yalnız değildir. Benimle geliyorsun.
Nereye babacığım?
Evimize. Pandey ailesinin yanına.
Babacığım, orası benim evim olsaydı asla terk etmez. Şu an burada olmazdı.
Sen orayı bir gelin olarak terk ettin. Ama orası hala kızım olarak senin evindir. Benimle geliyorsun. Kızım olarak orada kalacaksın. Ben de baban olarak her şeyi yapacağım. Bir babanın kızı için yapması gereken her şeyi. Hadi gidelim.
Hayır babaanne. Thapki'yi her yerde aradım ama hiçbir yerde bulamadım. Başka nereye bakabileceğimi de hiç bilmiyorum.
Dhruv canım, bu kadar tedirgin olma. Thapki geri dönecektir.
Ama ya dönmezse anne? O kıza bu evde çok büyük bir haksızlık yapıldı. Anne, o zavallı kız bunu nasıl kaldırabilir? Ya Thapki'yi hiç bulamazsak? Nereye gitmiş olabilir hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Thapki burada. Thapki bu evden bir gelin olarak gitti. Ben kızım olarak geri getirdim. Sen çok haklıydın Vasundhara. Yanlış olsa bile Thapki artık Bihan'ın karısı. Bu onu bizim gelinimiz yapar. Haklı olduğun bir şey daha. Thapki artık başka adaletsizlikle karşılaşmamalı. Ben bu sebeple bir karar verdim. Thapki burada bizimle beraber kalacak.
Ama bunu gelin sıfatıyla değil, kızımız olarak yapacak. Vakti geldiğinde de kızımı bu anlamsız bağdan kurtarıp özgürleştireceğim. Bu gerçek dışı evliliği kanun yoluyla sonlandıracağım. Bihaan ve Thapki boşanacak.